Evet, herkese yepyeni bir videodan merhaba. Şimdi bugün bir arabanın ruhsatını alıp servise gideceğiz işte. Servis bakımında neler yapılmış, arabanın geçmişine dair bir şeyler öğrenelim diye. Trigger'i değişmemişse triggerini değiştireceğim onun. Öyle. Amarok'umuz da burada. Evet, bunlar da kışlık lastiklerimiz. Şöyle diş kalınlıkları vesaire gayet yerinde. İlk önce arabanın ruhsatını alacağım sanayi arabanın yanına gidip. Gidebiliriz artık sanayiye. Evet. Şimdi geldik Engin Otokaport'a. Arabamız hazır. Yılan gibi. Kolay gelsin. Evet, şimdi ruhsatı aldık. Peugeot servisine doğru yola çıkıyoruz. Bugün pazartesi günü. Şimdi işlerimizi toparlamaya başlıyoruz tekrar. Burada Amarok'un yan basamaklarını görüyorsunuz. Artık boyaları falan kalkmış. Bir düzeltilmeleri gerekiyor. Bunları bir tamir ettirip arabaya taktıracağız tekrar. Şimdi ben şöyle arabaya atayım onları. Parçalarımızı yükledik. Ama yine de ufak tefek işleri var yani. Bir pasta cila falan yaparım. Akşam dükkanın içine sokup onları falan da çekerim sizler için. Artık yavaş yavaş sanayiye geçiyoruz. Bir an önce Amarok'un işlerini bitirip ilana koymamız gerekiyor. Onları bugün hallederiz umarım. Dükkanımızı kilitleyip çıkıyoruz. Şimdi Amarok'umuza bindik. Amarok'un detaylı videosunu da çekemedim sizler için. Onu da müsait bir vakitte araba temizlendikten sonra çekeceğim sizler için.
Evet, sanayiye şimdi geldik. Eğer bakımlarını dışarıda yaptırıyorsam burada Edis Ticaret'te yaptırıyorum bakımlarını. Şimdi onun da detaylı yerini göstereceğim sizlere. Ufak bir yağımızda eksiklik var. Castrol Edge beş otuz yağla üstünü tamamlayacağız. Ahmet abinin dükkanında. Ahmet abim de burada. Yağ vesaire işleriniz olduğunda direkt gelebilirsiniz. Biz dışarıda yaptırdığımız tüm bakımları burada yaptırıyoruz. Yağlarda herhangi bir çakmalık vesaire mümkünatı yok. Direkt yetkili serviste Ahmet abim. Şimdi yağımız da eklendi. Şimdi ödemesini de yaptıktan sonra yolumuza devam. Tekrardan yola çıkmaca parçaları bir veririz. Herkese tekrardan merhaba. En son sanayideydik. Sanayiden gelirken Zeyno'yu da aldım. Zeyno. Karavanı yıkayacağız. Kovaya su falan yaptık. Yer temizleyicisi için bunu ayarladık. Şimdi şuna bir el bezimiz için su yapacağım. Ondan sonra temizliğimize girişeceğiz. Yüzey temizleyicilerimiz şurada olması lazım. Evet, slip alalım, evet. Slip'i de aldık. Şunların da boyanması gerekiyor. Yorumlarda belirtin, Ayşe ile mi boyayalım? Şu karavanımızı bir açalım. Dışının da bir güzel temizlenmesi gerekiyor. Dışını da temizleyeceğiz. Şöyle bir. Şu anki hali bu şekilde. Bunları atalım karavana. Atayım ben. Pis kokmuyor içi falan, öyle bir şey yok yani.
Neyse şey yaparız pillerine.
Ama bence zaten şu...
Şu suyu bence ilk şuraya kaldır. O bizim can suyumuz olsun. Sen bence şuradan başla.
Tamam, ben o uçtan başlıyorum. Şöyle bir yere yerleştireyim. Temizlik zamanı.
Oto yıkamacı mı açsak lan?
Sen mi yıkayacaksın?
Ha.
Hoşuna mı gitti? Biz de şey temizliğe gidelim.
İyi yani. Günlük temiz.
Aynen.
Daha şu tarafa zaten hiç girişmedik. Evet, şimdi komple bu kısımları da temizledik. Şöyle şu kısım temizlendi, bu kısım temizlendi. Zeyno şuraları temizliyor. <laughs> İşte şöyle ufaktan bir şuraları sileceğim. En sonunda da artık yerleri falan bir çekip çıkacağız. Daha biraz işimiz var. Evet, şimdi şöyle kapatmadan önce son kez bir göstereyim. A'dan Z'ye temizledik her yerine. İşte ocakların üstü olsun vesaire. Her yeri pırıl pırıl halde. Bir de şöyle yerleri göstereyim. En son Vileda ile çekip çıkıyoruz. Yerimizde TÜVASAŞ lojmanları hemen arka tarafta. Burası da Altınova'ya çıkan yol. Şurası Tunatan Kavşağı. Bizim dükkanımız da köşede kalıyor. Evet, şimdi dükkanı kapatıyoruz artık yavaştan. Zeyno'yu bir kahve içmeye çıkaracağım. En son en son yarın ben bir dış kısmını temizlerim. Ayşem, çok teşekkür ediyorum yani. Sen olmasan yani bugün asla bunu başaramazdım bu kadar kısa bir sürede.
Evet. Evet. Çok profesyoneldim bu konuda.
Evet evet inanılmaz yani. Hiç böyle konuşmadan benimle bir şey soruyorum cevap vermiyor falan yani artık hipnoz oldu bir anda. Kapatalım ışıklarımızı. Kapımıza kilidimizi de vurduk. Artık gitme vakti.